Herkese merhaba, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Bugün günlerden perşembe. Rüzgar yok evde. Kalktım, böyle oturdum ettim, kahvaltımı yaptım. Hazırlandım. Hazırlandım dediğim böyle iki yüzüme makyaj yaptım. Evin işlerini hallettim. Bir tek mutfak süpürülecek. Tabii süpürgeyi açmışken yine her yere tutarım. Bir de çamaşır makinemde çamaşır bitti. Onu da sereceğim. Başka bir işim yok. Yemek yapacağım ama işim yok diyorum. Bugün böyle oldu. Dün de video çekmedim. İlk başta videoyu başlatmadım. Ondan sonra başlatacaktım ama bir türlü nasip olmadı. Sonra kayınvalidem geldi. Biraz onlar oturdular. 1,5 saat falan durmuşlardır. Kayınbabam çeşmeyle falan uğraştı. Eşim aldığımız musluğu daha takmak nasip olmamıştı. Zaten takmayacaktım ama yine de merak ediyordum. Kayınbabam gelmişken ona bir taktırdım. Baktım ama eskiyi, yani eşim tamir etmişti ama kayınbabam iyice bir tamir etti. Öyle onlar oturdular falan. Rüzgarı da giderken götürdüler. Saat 4 gibi onlar çıktı. Sonra eşimi aradım. Dedim ne yapayım ne edeyim. Yemek daha yapmadım. Melemen yapsam yer misin? Çünkü bayağıdır da melemen yapmıyoruz. Hala da yapmadık. Canım melemen istiyor bu ara. O da dedi ki yok dedi. Bugün neyse yemekler benden olsun dedi. Öyle dışarıdan yeriz dediği için iyi tamam dedim hani. Benim de işime gelir. O ara dedim o zaman ben hazırlanayım sen gelene kadar. Ben hazırlandım. Videoyu yolda başlatayım dedim. Eşim dedi ki bugün çekme boş ver dedi. Rüzgar da yok, rahat edelim dedi. Öylelikle çekmedim. Akşam da hatta dalga geçiyor. Aldın işte alacaklarını, videoyu da çekmedin. Öyle bir markete gittik. Evin birkaç eksiği vardı. Eksiklerimizi aldık. Aslında dışarı çıkma amacımız da şeydi. Ben şu an Türk Telekom faturalıdayım ama taahhütüm de olacak. Tarife değiştirmem lazım. Onu da beni arıyor Türk Telekom ama aşan tarifi. Şu anki kullandığım aşmayan. Şimdi ne olur ne olmaz. Yüklü bir faturayla da karşılaşmak istemediğim için aşmayan bir tarife seçmek istedim. Onda da ne yapacağımı bilemedim ya da çok pahalıydı. Dedim kayınvalidem gel başka tarifeye geçince mesela faturalı da indirimli oluyordu. Olmadı dedim bir Vodafone'a veya başka bir hatta geçerim. Öylelikle Türk Telekom'a değil de Vodafone'a uğradım. O da artık müşteri hizmetlerinden oluyormuş. Yani mağazalardan olmuyormuş. Neyse iyi tamam dedik. İşte markete uğradım. Bir züccaciye uğradım. Züccaciye gezdim. Oradan birkaç parça bir şey aldım. Evimize geldik. Döner aldık. Döner yedik. Ondan sonra oturdum. İki tane de dizim vardı dün. Masumlar Apartmanı diyeceğim pardon. Doğduğun Ev Kaderindir ve Sadakatsiz vardı. Birini izledim. Erkenden yattım, uyudum. Sabah da kalktım. Evin işi gücü bitmiyor. Dün rüzgar da yoktu halbuki ama yine de oluyor ya. Ben anlamıyorum. Çamaşırı içeri serdiğimiz için midir nedir? Her yer toz tüy. Mobilya renkli yani koyu mobilya sıkıntı tozdan dolayı, beyaz mobilya da sıkıntı. Böyle bayağı kalıplaşıyor toz. Sürekli bir toz alıyorum evde. İşte bugün de o işleri hallettim. Bir mutfağım süpürülecek.
Ondan sonra yemek. Geçenlerde patlıcan almıştım. Diyorum ki patlıcan musakka veya karnıyarık yapayım. Öyle sizlere de videomu açayım ki dedim. Açmazsam bu sefer devamı gelmiyor. Şimdiden başlatmak istedim. Rüzgarı da akşam gider alır getiririz. Özledim kuzumu.
Şimdi geldim. Ay kameraya da çıkmıyorum ama patlıcanlarımı kızarttım. Bayağı da kızarttım böyle kararır gibi. Çünkü iyice kızarınca tadı daha güzel oluyor bence. İçimde hazır. Ilıdı bile bayağı. Patlıcanlarım da ılıdı. O ara biraz annemle konuştum. Şimdi içlerini doldurup fırına süreceğim. Aslında dedim azmış tencerede yapsaydım diye. Benim kayınvalidem tencerede ocağın üstünde pişiriyor tekrar. Ama fırında daha güzel oluyor. Her tarafı pişiyor. O yüzden dedim ki fırına atayım. Fırınım da balkonda olduğu için zor oluyor bir şey yapmak. Üçlü çekiyorum genelde balkona. O üçlüyü de eşim şimdi televizyona TV box kutusunu takınca üçlüyü oraya götürdü. Şimdi oradan sökeceğim üçlüyü tekrar. Mecburen. Şöyle 6 tane patlıcanım var. Hepsini doldurayım. Normalde daha çok patlıcan yapıyorum. Seviyoruz çünkü yeniyor. Bu kadar almışım. Sayarak da almamıştım hiç. 2 gün yeter artık. İçimde hazır. İçimde de şey yok. Biber yok. Domates de yok. <laughs> Eşim öyle seviyor. Soğan var. Kıyma, işte maydanoz, salça, baharatları. Sarımsak da koymuyorum. Sarımsağı cacıktan alıyoruz. Ben bir de böyle içine bol bol basıyorum böyle karnıyarığın. Bol kıymalı seviyor eşim de ben de. İnşallah güzel olur. Yine 2-3 gündür belki de daha fazladır baş ağrım var. Normalde hep diyordum ki bende ışık hassasiyeti yok. Yani migren değil falan diyordum. Ama yeni yeni fark ettim ki ışık hassasiyetim de varmış benim. Karanlığa gittiğimde hafifliyor, ışığa geldiğimde artıyor. Şimdi başım biraz ağrınca gidiyorum karanlıkta odada yatıyorum, geliyorum. Biraz öyle daha işlere devam ediyorum. Bir de benim mesela başım ağrırken midem bulanıyor. Migrenin şeylerinde o da varmış. Yani kesin eminim artık bendeki migren. Bir de hormonsal kadınlarda belli dönemde oluyor. Benim de kesinlikle o dönemlerde oluyor. İnternetten baktığım üzere migreni zaten öyle film çekerek sinüzit gibi falan bilmiyorlarmış. Bizim söylediğimiz tanılara göre anlaşılıyormuş. Ve benim ayağa kalktığımda hep diyorum ya başımda bir şey oluyormuş gibi. Yürürken daha çok hissediyorum. Yatarken o kadar değil.
Migren artık. Gittiğimde eczaneye migren için bir ilaç isteyeceğim. Daha önce bir gittim. Migren olduğundan şüpheleniyoruz demiştim. Bana bir ilaç vermişti. O ilaç daha iyi geldi. Normalde Arveles falan geçirmiyor. Başka ne içtim o dönem? Maximus diye bir ağrı kesici var. Onu içtim. O da geçirmiyor. Gerçi burada ilaç ismi vermem ne kadar doğru bilmiyorum ama en son verdiği bana migren olduğunu düşündüğümüz için ismini unuttum. Dur hemen bakayım buzdolabında. Dexforte diye bir ilaç. Bu daha iyi geliyor. Migren için mi bilmiyorum. Ama özellikle dün aslında eczaneye de uğradık da kapanmış, saat 7'yi çeyrek geçiyordu. Hiç saate de bakmadık. Eczaneden migren için ilaç alacağım. Artık gider miyim hastaneye bilmiyorum. Baş ağrım için hiç gitmiyordum. Hep aklımda diyordum virüs bitsin diyordum. Ama şu an eminim yani migren olduğuna. Ne dedikleri hepsi var bende. Eskiden diyordum ki migren olsa ışık hassasiyeti olur. Bende de o yok diyordum ama fazlasıyla var. Ve ses de çok rahatsız ediyor. Bazen yoğun koku da rahatsız ediyor. İyi, tam gelecek kıymam. Tavayı da çizeceğiz demir kaşıkla. Eşim de sabah uyuyakalmış, arabayla gitmiş işe. Az önce aradı. Dedi ki ben çıktım. Gerçekten mi dedim, yemek yetişmeyecek o zaman. Neyse dedi, sıkıntı yok falan dedi ama benim haberim yoktu. Arabayla gittiği günler 5'i çeyrek geçe, 5'i 20 geçe geliyor. Normalde ama servisle gidip geldiği zaman 5.45, 6, bazen 5.30. Genelde ama 5.45 gibi geliyordu. Artık geldiğinde biraz bekleyecek. Gerçi bu fırında hemen pişer. O arada da ben pilavımı yaparım. Cacığımı yaparım. Tamamdır. Bir de buna bir salçalı su yapayım hemen. Üstlerine domates, biber koymayacağım. Çünkü seçiyoruz, yemiyoruz hiçbir şekilde. Boştan yere de israf etmenin bir anlamı yok. O yüzden süs amaçlı da olsa, yense de koymuyorum. Yenmiyor yani. Yanlış konuştum orada. Direkt salçalı su yapıp ekleyeceğim. Şimdi geldim, salçamı koydum. Az bir şey. Biraz da yağ dökeyim. Kıymam yağsız, o yüzden yağ döküyorum. Genelde böyle kızartma yaptığımda yağı az kullanıyorum. Yemeğim çok yağlı olmasın diye. Ocak da berbat şu an.
Ben bunu iyice bir çırpayım. Gözükmüyor değil mi yaptığım işte oradan? Tamamdır. Şimdi hemen gideyim. Fırının fişini takayım. Bunları fırına süreyim.
It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on, I'm moving on. I know times are tough, but I've had enough. I'm moving on, I'm moving.
Yemeklerim hazır. Cacığımı da yaptım. Kaselere koydum. İsmi neydi? <laughs> İsmini unuttum. Karnıyarık ha. Onu da koydum. Şimdi pilavı koyacağım. Bu ara pilavım iyi oluyor ya. Eskiden bir ara pişiremiyordum ama tel tel güzel. Geçen anneme de puan verdirdim. Beğendi annem pilavımı. Bakalım babama beğendirebileceğiz mi? Babam genelde pilavımı beğenmemeye başladı sonradan. Kapağı da kırmayayım.
Islayarak yapıyorum artık ama eskiden suda, yani sıcak suyla ıslıyorum. Şimdi eskiden direkt yıkayıp yapıyordum. Şimdi ıslayıp yapıyorum, iyi oluyor. Benim annem ıslamadan yapar. Ay, tekerle karıştırmak da çok zor. Neyse dur, ben bunları tabaklarımıza koyayım. Bir an önce yemeğimizi de yiyelim. Daha sonra görüşürüz. Yemekler yendi. Mutfak toplandı. Yerler de süpürüldü. Yemekten önce süpüremedim. Şimdi süpürdük ettik. Dışarı çıkıyoruz. Eşimle bir üçlü almaya gidiyoruz. Ondan sonra artık duruma göre Rüzgar'ı da alıp getireceğiz. Daha çay falan demlemedim. Artık gelince çayımızı falan demler. Bir güzel içeriz. Rüzgar'ı aldık, evimize geldik. Kayınvalidemgilde de yoğurtlarım vardı. Bir türlü getirememiştik. Yoğurtlarımı da getirdim. Burada göstereyim birini. Diğerinin ağzı bağlı, açamam ama. Rüzgar da geldi. Evde de yoğurdum var. Hazır yoğurt almıştım o arada. Şunları hatırlarsınız. Çikolatalar para şeklinde. Yine sunumda kullanırım diye böyle bakkaldan çikolatalar aldık. Rüzgar'a bir şeyler almaya girdiğimizde. Şöyle kendime bu kekleri aldım. Tadını beğeniyorum. İki tane de böyle kek. Şurada işte meyve suyu falan.
Sürpriz yumurtayı açsana peki. Sürpriz yumurtayı aç.
Tamam.
Sürpriz yumurtayı aç peki.
Tamam açayım baba.
Sen eşeğini getirdin mi? Bir gösterdin mi?
Hadi eşeğini getir de göster. Hadi babacığım ben de açayım o zamana kadar. Hadi koş.
Koş bir göster.
Odandan getir de.
Görmedi arkadaşların eşeğini. <laughs> Düşündü düşündü. Şöyle üçlü almaya gitmiştik. Üçlü aldık ama özellikle 1 metrelik aldık. Çok büyük olmasın diye. Nerede kullanacağımızı da birazdan anlatırım. Bir de böyle ikilisini aldık. Şu birli yerlere ikili girebiliyor.
Eşeğim işte. Eşeğim. Bak eşeğim.
Bakın oğlumun eşeği.
Eşeğim. Bu benim eşeğim.
Eşeğim. <laughs>
Bu benim eşeğim.
Evet, benim oğlumun eşeği.
Bu kanatlı eşek. Bu kanatlı eşek.
Kanatlı eşek babası. <laughs> Evet.
Kanatları da var.
Rüzgar üstüne oturuyor o eşeğin.
Böyle oturuyor. Böyle.
<laughs>
Kanatlı binen oyuncak bu.
Senin oyuncağın mı?
Evet de.
Peki onu sana kim aldı? Bir anlat bakayım, geç. Baba o arada oyuncağı yapsın sürpriz yumurtanın.
Sen aç ben yapayım. Oyuncağını yapayım hadi baba.
Hadi.
Hayır, ben yukarı çıkacağım. Ben babaya bakacağım.
Ama bu eşeği sana kim aldı?
Emmiş aldı. Benim amcam bu.
Evet. Ne zaman aldı sana?
Dalanı kolun çaldı.
Karanlık olunca. Peki mutlu oldun mu?
Mutlu oldum.
Teşekkür ettin mi?
Ettim.
Nasıl ettin?
Rica ederim söyledim.
Ne söyledin?
Sen rica söyledim.
Rica ederim mi dedin?
Aha.
Ama teşekkür ederim denir. Teşelek de. <laughs>
Bir şeyler diyelim biraz.
Tamam, bir daha söyle o zaman. Teşekkür ederim amca de. Hiç benimle ilgilendiği yok ki oyuncakla.
<laughs>
Yine aynısından çıkmadı ki.
Bu sefer farklı mı çıktı?
Farklı çıktı. Bu. Arkadaşlar bu balon.
Arkadaşlar anlat bakayım.
Bu böyle oynayacak, bu böyle oynayacak, bu böyle oynayacak. Çocuk olan, büyük olan. Bu böyle.
Bu böyle.
Bu böyle.
<laughs> Peki bu eşekle gece ben yatayım mı?
Ağacılar.
Dün gece eşeğe sarılıp uyumuş.
Bak. Nasıl yapacağım hocam ver.
Eşekle ben uyuyabilir miyim bu gece?
Elini çek.
Uyumuyorsun eşekler.
Dur.
Kim uyuyabilir?
Ben eşek.
Bak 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 bak.
Senden eşek mi?
Bu da ben oynayacak, bu da ben oynayacak.
<laughs> Bunu Yağmur'a vereyim mi ya?
Ben de Yağmur'a.
Vermeyeyim mi Yağmur'a? Yağmur bunu çok beğenir ama.
Ben de. Ve yani benim olsun. Bu benim, amca benim için aldı.
Senin için mi aldı amcan? Belki Yağmur için almıştır da sen üzülme diye sana vermiştir. Sen çok beğenip heveslenince.
Benim için aldı.
Amcan seni seviyor mu?
Seviyorum amca beni.
Sen seviyor musun?
Seviyorum amcayı.
Amcan sana ne diyor?
Bu senin için at söylüyor.
Ha, senin için at diyor. Başka ne diyor amcan sana? Bob.
Boklu söylüyor.
Sen ona ne söylüyorsun peki?
Allah mı söylüyorum.
Ne diyormuş?
Allah mı?
Anlamıyorum. Sensin diyor musun?
Yiyorum zaten de.
Diyorum.
Biraz oynayacakmış da.
<laughs> Oyuncağı şey yapacağım diye konsantre olamadı. Neyse eşim şu prizleri taksın da.
Dur, olmadı baba.
Şuraya özellikle şu üçlüyü şey için istedim. Buzdolabının kendi fişi çok sapsarı duruyor ve kötü duruyor. Buradan da bu üçlüyü çıkarıp içerideki televizyona takacağız.
Güzel de ayak parça çıktı bana.
Çünkü oraya fırının üçlüsünü taşıyorum. O yüzden bunu televizyonun oraya takacağız. Bunu da buraya takıp şunları takıp araya sallandıracağım ki kötü gözükmesin diye. Bunun da içindeki kötüydü. O yüzden ikili olandan aldık. İkili olanı masanın üstüne takacağız. Masanın oradakini de söküp buraya takacağız.
Eşeği de
Çünkü bunun içi ya yanıktı ya kırıktı. Çayımızı da koyduk. Birazdan çayımızı da demleyeceğiz. Benim kayınbabamgilin evde böyle ikili prizden vardı. Hep eşimle eniştem olmaz olmaz deyip duruyordu kayınbabamgile. Ama bakalım görsünler, denesinler olacak mı? Özellikle ben şurayı için istemiştim bir zaman. Orada çaycı kullanıyordum. Bir de ne kullanıyordum? Bir şey kullanıyordum, lazım oluyordu. Ya da ocağım eski ocaktı. Kablosu oradan takılıyordu. O zaman ikili çok lazım oluyordu. Hem çaycı hem ocağın fişi. Olmaz diyorlardı. Bakalım olacak mı? Özellikle şunu da bilerek gold almadım. Başka rengi yoktu. O yüzden mecburen gold aldım. Yoksa benim mutfağıma gold çok uymuyor.
Yapma babacığım.
Aradan saatler geçti. Şimdi tekrardan geldim. Çayımızı falan içtik. Şunu almıştım dün. Bir kahve yazısını. Şuraya yapayım diye düşündüm. En fazla burada buzdolabına olur. Çünkü fayansta göstermez kendini. Buzdolabının orada güzel olabilir diye düşündüm. Burayı da hallettik bu arada. Masanın oradaki bunu aldık. Buraya taktık. Buranınkini çünkü içi ya yanıktı ya kırıktı, hatırlamıyorum. Onu taktık. Sonra buraya da üçlü taktık. Oradaki kötü kalabalık görüntü gitti. Buradan 1 metrelik üçlü sallandırdım. Buzdolabıyla kahve makinesinin fişini de ona taktım. Ama diğer aldığımız ikili şundan olan eşim takmadı. Çünkü dedi ki bunun topraklaması yok. İki tane vardı, iki çeşit vardı. Birinin şu kısmı daha kalındı. Onda topraklama vardı dedi. O ara aklına gelmediği için dedi bunu yarın değiştiririz. Topraklama olanlısını alırız. Yarın takarım dedi. Öylelikle masanın oranınki takılmadı. Şimdi bunu yapıştıracağız buzdolabının oraya. Burası tam bir kahve köşesi gibi olacak. Buraya da aslında ben dikdörtgen şeklinde hasır suplalar var. Ondan aldırdım eltime. Ama orada onunla daha görüşmediğimiz için hasır supla orada bekliyor. Hasır supla geldiğinde de dikdörtgen şekilde bu kahve makinesinin altına koyacağım. Bunları da şimdi buraya çıkardım. Kaldıracağım. Burayı daha tabii bu kadar kalabalık olmayacak. Şu bir kahveyi yapıştırayım birazdan eşimle. Artık hangi şekilde nasıl yapıştıracağım hiçbir fikrim yok. Sizce nasıl? Diğer aldıklarımı da birazdan gösteririm size. Bir kahve yazımız da hazır olduğuna göre birazdan kahvemizi yapıp içebiliriz. Güzel oldu bence. Sizler acaba beğendiniz mi? Yorumlarınızı aşağı bekliyorum. Bu da şey gibi, eskiden ben küçükken bir eşortman vardı. Yanlarında da böyle fosforlu renklerde şeridi vardı. Ben o zaman 5. sınıf 6. sınıf falandım. Derdik hani belediye dağıtmış gibi herkeste bu var diye. Şimdi onun hesap belediye dağıtmış gibi herkeste bu bir kahve var. Bende neden <laughs> olmasın, ben de heveslendim aldım. Ha uzun durur mu bilmiyorum ama şu an için beğendim. Benim böyle şeyler hani ilk hevesleniyorum, alıyorum, yapıyorum ama bir süreden sonra gözüme kalabalık gelince kaldırıyorum da. Çok sık eşyaların yerleriyle oynarım. Ama şunu yapıştırmadım ben. Çünkü bununla daha da kalabalık oluyor. Şurada denedim. Genelde burada duruyor. Ama burada durduğunda da bence karışık. Tabii sizlerin yorumlarınızı da bekliyorum. Ona göre hani sonradan yapıştırabilirim. Gösteremiyorum ki hem tutup hem. Ama bence böyle daha iyi, hem de sade durdu. Az aşağı mı yapsaydım acaba diye düşündüm ama şöyle kaldırdığımda çünkü yukarıdaki ledler gözüküyor.
Böyle. Şunu da böyle ayırdım kenara. Eğer şimdilik şuraya koyayım. Yapıştırmak istersem yapıştırırım. Onu da oradan alırım. <laughs> Orada durmaz tabii o. Sonra gelelim dünkü aldıklarıma. Böyle kendime yeni cici kahve fincanları aldım. Böyle rengarenk renkli fincanlarım yoktu. Ha böyle ihtiyaç mı değil ama işte sunum yapıyoruz. Olması gerekiyor gibi düşünerekten aldım. Değişik sunumlar yaparım diye. Böyle işte kahve fincanı aldım altılı. Sonrasında bu IKEA tepsi, bilirsiniz Ikea'ya gitmiştim. Aylar oldu. Bu IKEA tepsi Ikea'da 40 liraydı. Dedim yuh yani. Bunu 12,5 liraya aldım. Yani bilmiyorum, beğendim. Bu tepsiyi hep istiyordum. Böyle kek falan yaptım da üzerine koyarım diye. Ama kek yaptığımda bana kek fanusu şart. Çünkü kek kuruyor. Üstüne havlu örttüğümde poşet de koysam yine kuruyor. Fanus da belki kurumaz. Yani eskiden benim kurumuyordu. Öyle. Şimdi çok güzel oldu. <laughs> Birazdan heyecanlı heyecanlı güzel bir sunum yapacağım. Bunu da şu deliklerin içine gerçi çıkmaz herhalde. Bazı delikler açık değil özellikle mi diye düşündüm de. Şu fincanları bir de şunun üstüne koyayım. Diyorum ki yani o kadar rengi koymuşsunuz. Şu siyahın orada ne işi var? Zaten yeterince siyah fincanım var. Oraya başka bir renk koysaydınız ya, yeşil falan. Başka hangi renk olabilirdi ki? Ay şunun renklerinin güzelliğine. Bu sefer de Galatasaraylı gibi oldu. Beşiktaşlıyım ben. Ha şey değilim ama. Böyle fanatik falan değilim ama tutmak için Beşiktaşlıyım. Eşim Fenerli. Beni Fenerli yapmaya uğraşıyor ama olmam diyorum. Eskiden küçükken Galatasaraylıydım bu arada. Sonradan takım <laughs> değiştirdim. Şimdi gideyim. Güzelce bir kahve yapayım. Kahvemizi içelim. Zaten saat de 12'ye geliyor. Az önce eşimi çağırdım. Gel dedim güzelce bir sunum yapalım. Bir şeyler uyduralım diye. Şunu bir kaldır bir kere dedi. Kırmızıyı kaldırdı. Maviyi koydu. <laughs> Ama ben böyle içmem.
Ne var böyle? Güzel ses çıkar.
Pembe koy o zaman.
Babacım yok.
Anne senin telefonu iyi oldu böyle.
Güzel olmuş mu annem?
Güzel olmamış peki.
Olmamış mı?
Aha.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Peki tamam.
Arkasında olması gerekiyordu. Bu tarafında olması gerekiyordu ama.
Ha ön tarafta mı şurada?
Hı hı.
Oynar mıydın orada olsaydı?
Oynadım.
Şimdi de oynayacaksın mı?
Oynayacağım.
Tabii kendine oyun istiyor, oyun. Beğenmedin mi hiç?
Beğenmedim.
Anne çok beğendi ama.
Ben beğenmedim. Kötü olmuş da.
Kötü olmuş diyor. Hayır ya. O zaman pembeyle mavi yap.
Niye pembeyle mavi?
Çünkü pembe mavi çiçeğimiz var.
Olabilir.
<laughs> Ben Fenerli değilim.
Evet.
Ne bileyim ben.
Ama güzel olmadı sarı mavi.
Ama olmaz.
Bak şu tabaklarımız da vardı.
Yok.
Tam ondan da sarı mavi çıkar o zaman.
O kadarına gerek yok ya.
O bardak değil.
Yok.
<laughs> Böyle ben yapıyorum sonra diyor ki sen git içeri diyor. Kendi kafasına göre yapıyor.
Her gün aynı bardaklarla mı içeceğiz?
Evet.
Ha.
Hayır ya. O çiçek olmadı. O çiçeğin diğer rengi mavi. O zaman pembeyle mavi koy ya da kırmızıyla mavi yap.
Mavi de olmaz.
Neden? Ben Fenerli değilim.
Olabilir.
Ama değilim. Ben içmek zorunda değilim.
İçmek zorundasın.
<laughs> Değilim. O zaman tam kırmızı koy.
Hı?
Sarı kırmızı yap.
Burada sunum hazırlayayım. Beni niye çağırdın? Ben gideyim o zaman.
Ben seni çağırdım da gel fikir ver diye.
Ben fikir veriyorum.
<laughs> Sarı siyah mı sarı lacivert mi yapmaya çalıştın? Neyse tamam hadi karışmıyorum. Tam içeri gideyim sürpriz yap. Olur mu?
Olmaz.
Tamam hadi tamam vazgeçtim. Tamam maviyi koy. Tamam hadi seni mi kıracağım be?
Oğlumuzun takımını yapalım.
Oğlumuzun takımı mı? Annem sen hangi takımlısın?
Ben sarı takımdayım.
Sarı takımda. Peki yanındaki renk?
Sarı renk yanımda.
Başka hangi renk?
Yeşil.
Yeşil. O zaman yeşil koy babası.
Yeşil boyu.
Son değişiklik, bu bardağı koymaya karar verdik. Mavi çiçek koyduk.
Sarı renk var.
Tamam annem bir dakika.
Sarı renk var.
Sonra paralı çikolatalarımızı koyduk. Türk kahvelerimiz de hazır. O zaman bize afiyet olsun. Bir an önce gidelim, içelim. Sizlere de burada veda edeyim. Bizi buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.